Belli başlı cümle kalıpları Zillet İttifakı'nın paydaşları vasıtasıyla sürekli tekrarlanmaktadır. Güçlendirilmiş parlamenter sistem diyorlar. Ne var ki içeriğini kendileri de bilmiyorlar. Sonbaharda erken seçim var diyorlar. Bu spekülasyona, bu hayal mahsulü ezbere kendileri de inanmıyorlar, ihtimal bile vermiyorlar. Türkiye'nin yönetilmediğini iddia ediyorlar. Ancak enkaza iktidara gelseler ne yapacaklarını, nasıl yöneteceklerini, hangi politikaları takip edeceklerini dahi söylemekten aciz kalıyorlar. Zillet İttifakı dişlileri çırık çark gibidir, devamlı boşa dönmektedir. Bunlar su kaynatmış, kayış koparmış, dingil kırmıştır. Zillet İttifakı'nda hayır yoktur, hasenat yoktur, hamiyet yoktur, halaskarlık yoktur, hakseverlik yoktur. Buna karşılık hayal çoktur, halüsinasyon çoktur, hantallık pek çoktur. Altını çizerek ifade ediyorum ki Türkiye'nin parlak geleceği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Milli yükselişin mimarbaşı Cumhur İttifakı'dır. Erken seçim Türkiye'nin gündeminde yer almamaktadır. Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimleri iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında yapılacaktır. Kılıçdaroğlu ve yandaş korosu bunu aklından çıkarmamalıdır. Güçlendirilmiş parlamenter sistem gayesi zaman gayesidir. Emek israfıdır. Boşuna meşguliyettir. Nitekim aziz Türk milleti kararını vermiş, gelecek ümitlerini Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine bağlamıştır. Bilinmelidir ki bundan geriye dönüş ne mümkün ne de muhtemeldir. Bizim nezdimizde taviz veya tereddüt hali söz konusu bile olmayacaktır. Milletin sözü üstüne söz söylemek, egemenliğini baltalamaya teşebbüs etmek, en hafif tabirle demokrasi inkarcılığı, milli irade dolandırıcılığıdır. Cumhur İttifakı Türkiye'nin medeniyet ve muasır yüzüdür. Cumhur İttifakı maşeri vicdanın tecessüm etmiş hükmü şahsiyeti, yaşanmış Türk İslam asırlarının çağımızdaki şah damarı söken şafağıdır. Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakı'nın vatan ve millet sevgisiyle pekişmiş ahlaki ilkelerine bağlı ve sadık kalacaktır.